Herkes Şok kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bir zamanlar Çukurova altmış üçüncü bölümüyle yine hepimizi heyecanlandırmayı başardı. Züleyha ölecek mi? Müjgan'ın başına neler gelecek? Yılmaz ve Züleyha aşkı nereye gidiyor? Ve Züleyha çocuklarına kavuşacak mı gibi bir sürü soru işareti var aklımızda. En çok da Behice'nin gerçek kimliğinin ortaya çıkıp çıkmayacağı merak ediliyor. Behice aslında çok büyük bir sır taşıyor arkadaşlar ve bunu tabii ki de Hünkar Yaman ortaya çıkartacak. Bu videomuzda size bir zamanlar Çukurova ile ilgili en çok merak edilenleri ve altmış dördüncü bölümde neler yaşanacağını anlatacağım. Videomuz başlamadan önce lütfen kanalımıza Herkes Şok'a abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Müjgan halası Behice yüzünden iyice delirmeye başladı. Bunu size daha önceden de söylemiştim zaten. Behice gerçekten kötü birisi. Hatta Behice kendi kocasını bile öldürdü arkadaşlar. Bu gerçeklerin hepsi Hünkar Yaman sayesinde tek tek ortaya çıkacak. Lakin birazcık daha zamanı var. Behice aslında gerçekten bir katil. Daha önce de kocasını öldürüp servetine konmaya çalışmıştı. Ama her ne kadar bunu başarmış olsa da kocasının serveti bir süre sonra suyunu çekince bu sefer de Fekeli'yi ayartıp Fekeli'nin parasıyla bolluk içinde yaşamaya çalıştı. Lakin planları suya düştü. Bunun da en büyük sebebi olarak Hünkar Yaman ve Züleyha'yı gördü. Müjgan'ı aslında kullanarak Hünkar Yaman ve Züleyha'dan kurtulup Fekeli'yi ayartmaya çalışacak Behice. Lakin planları suya düşecek. Çünkü Hünkar Yaman Behice'ye kafayı takmış durumda. Behice'nin gerçek yüzünü ortaya çıkartacak. Her ne kadar Müjgan da halasından şüphelenmeye başlamış olsa da sözüm ona Züleyha'dan geldiğini zannettiği mektup yüzünden halasını güvendi ve gidip Züleyha'yı öldürmeye karar verdi. Üstelik bunu oldukça sinsi bir şekilde yaptı. Aklınca Züleyha'nın boynuna bir ip geçirip sanki Züleyha intihar etmiş gibi yapacak ve bunun suçlusu olarak da herkes Demir Yaman'ı gösterecek. Gerçekten de Züleyha Müjgan'ın dediklerini yapıp boynuna ipi geçirecek ve can çekişecek arkadaşlar. Tam o sırada Saniye ve Gaffur Züleyha eve dönmedi diye onu merak edecekler ve onu aramaya çıkacaklar ve tam o sırada Züleyha'yı ölümden kurtaracaklar. Lakin herkes Züleyha'nın intihar etmeye kalkıştığını düşünecek. Züleyha da Müjgan'ın böyle bir şey yaptığını bir süre kanıtlayamayacak. Ama Müjgan resmen kendi sonunu kendisi hazırladı arkadaşlar. Çünkü bu olayların hepsi ortaya çıktığında Yılmaz çocuğunu da alacak ve Müjgan'ı kapıya koyacak. Müjgan resmen delirecek ve akıl hastanesine kapatılacak. Bu arada arkadaşlar Demir ilerleyen bölümlerde özellikle Züleyha'nın intihara kalkışma olayından sonra daha da yumuşayacak ve çocuklarıyla Züleyha'nın kavuşmasına izin verecek. Her ne kadar bir süre daha Demir ve Züleyha aynı evde yaşıyor olsa da bu mutluluk Yılmaz Adnan'ın kendi oğlu olduğunu öğrendiğinde sona erecek. Saniye ve Gaffur'un hayatına Üzüm Kız girdiğinden beri ikisi de oldukça iyi niyetli ve iyi kalpli insanlara dönüştüler.
Üzüm, Saniye ve Gaffur'u oldukça etkileyecek ve Saniye ve Gaffur vicdan sahibi, düzgün insanlara dönüşecekler. Bu arada Sebahat'in ve savcının da şehir dışına gitmesi konuşuluyordu. Lakin bu planları suya düşecek. Sebahat'in ve Şermin'in yurt dışında okuyan kızı Çukurova'ya dönecek ve Sebahat'in bu yüzden Çukurova'dan gitmekten vazgeçecek. Bu arada biliyorsunuz ki Ankara'dan gelen o gizli adamlar da Çukurova'yı ele geçirme derdindeler ve Hünkar Yaman ve Demir'i vurmalarını emretti adamlarına. Hünkar Yaman ve Demir'i ilerleyen bölümlerde oldukça zor günler bekleyecek. Özellikle Hünkar Yaman'ın peşine adamlar takılacak ve Hünkar Yaman'ı tam vuracakları sırada Fekeli Hünkar Yaman'ı kurtaracak ve önüne atlayacak ve kurşunların önüne atlayacak. Bu olaydan sonra Demir Fekeli'ye karşı da bir nebze olsun yumuşamaya başlayacak. Evet arkadaşlar, bir zamanlar Çukurova'nın altmış dördüncü bölümüyle ilgili siz neler tahmin ediyorsunuz? Bunu aşağı yorum olarak yazın lütfen. Bu arada sizce Züleyha Demir'le mi birlikte olmalı yoksa Yılmaz'la mı? Fikirlerinizi aşağı yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.